Helyak nasıl gözüküyor orada?
Gerçekten inanılmaz. Yani bu hisleri yaşamak gerçekten inanılmaz. inanılmaz. Şu an kelimeler kifayetsiz ya. Harbiden.
dokuz,
sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Bismillah ateş dedik ve Helyak. Bakın bütün takımlar burada.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Teknofest iki bin yirmi üç için bir video hazırlıyoruz. Özellikle geçen sene finalist olan Şanlıurfa Fen Lisesi'nin Helyak takımıyla bir röportaj sizler için hazırladım. Bu röportajda arkadaşlarımızın ve motor, bu mentörlerimizin, e, tecrübelerini sizlere aktaracağım. İşte ilk defa katılan arkadaşların nelere dikkat etmesi gerektiğini, neler önceden hazırlıklı olarak gitmeleri gerektiği hakkında size kısaca bilgiler vereceğiz. Dilerseniz şimdi röportajımıza geçelim ve arkadaşlarımızın tecrübelerini alalım.
Teşekkür ederim. Ee, ismim Aziz Ekrem, fizik öğretmeniyim. Helyak Roket takımıyla yaklaşık olarak bir yıl çalışmaktayız.
Merhaba, ben Kadir Alperen Taşmaz. on birinci sınıf öğrencisiyim Şanlıurfa Fen Lisesi'nde. Teknofest iki bin yirmi iki yarışmasında finalist olarak finale kadar ilerleyebildik. Ben rokette genel olarak aviyonik sistem tarafında sorumluydum.
Ben Mehmet Burak İşkar, Şanlıurfa Fen Lisesi'nde on birinci sınıf öğrencisiyim. Helyak Roket takımında aviyonik kısmından sorumluyum. Aviyonik kısımda e, iletişim ve yer istasyonu kısmından sorumluyum.
Şimdi arkadaşlar, e, geçen sene birçok takımdan beraber çalıştık. Ben hesap ettim, yaklaşık yedi yüz küsür takımla iki bin yirmi ikide çalıştık. iki bin yirmi birde de dört yüz takımla çalışmıştık. Bazı arkadaşlarımız işte elemeye girmeden elendi. Bazıları yarış sırasında elendiler. Burada dikkat etmemiz gereken bazı şeyler var. Onları kısaca anlatayım. Öncelikle gördüğüm takımlarda gördüğüm en büyük eksiklik deneme yapmadan sahaya gitmeleri. Bol bol deneme yapmanız lazım. Hatta yani böyle çalıştı işte tamam oldu değil de birebir aynı deneyleri yapmanız lazım. Yani ne bileyim mesela yüksek bir binanın üstüne roketi çıkartıp orada haberleşme var mı yok mu bir görmeniz lazım. İşte ne bileyim bir yükseklikten attığınızda faydalı yükü bırakabiliyor mu bırakamıyor mu? Bunların testlerini birebir gerçekleştirmeniz lazım. Yani bunu kağıt üzerinde oldu tamam hadi sahada da olur değil de en aşağı üç beş defa canlı olarak test edip gördükten sonra sahaya gitmeniz lazım. Bu testi yapmayıp direkt burada bir kere çalıştıktan sonra sahaya gittiğinizde orada çalışmayabilir. Küçücük bir kod hatasından dolayı problem yaşayabilirsiniz. Pro-, projeniz geçmeyebilir. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Diğer bir gördüğüm hata G P S noktasında. Şimdi yazılımcı arkadaşlarımız genelde alışmış bilgisayar başında hemen bir kod yazayım, çalıştırayım, çalışsın, çalışmadıysa işte hatayı bulayım diye. Ama G P S modülü biraz farklı bir davranışı var. Uyduları görmesi lazım. Yani dış dünyayla bağlantılı.
Bu yüzden biz G P S çalışmalarını açık alanda yapmamız lazım. Bütün çalışmalarımızı açık alanda yapmamız lazım. Ev içerisinde yaptığımızda genelde çalışmayacaktır, sinyal alamayacaktır. Bu yüzden dolayı da çoğu kişi pes ediyor. Diyor ki ya bu neden olmadı, neden olmadı? Ya orada aslında tek basit bir hata açık alanda çalışmamaları. Bu G P S ile alakalı da çok çalışma yapmanız lazım. İşte mesela bir modülünüzü bir araca bindirin, araçla dolaşın, verileri sağlıklı bir şekilde alıyor mu, hızlı alıyor mu? Bunları çok dikkat etmeniz lazım. E, Teknofest çalışmaları gerçek anlamda bir roket veya bir füze yapmanız beklenmiyor. Burada kendinize güvenecek bir işler başarmanızı sağlamanız gerekiyor. Bu kendinize güven noktasında bir hatayla, bir sorunla karşılaştığınızda hemen pes etmemeniz lazım. Maalesef bunu bazı takımlarda ben onu yaşadım. Küçücük bir P C B hatasından veya bir bağlantı hatasında hemen pes ediyorlar. Aa, olmadı, olmayacak. Ama mesela ben Urfa Fen Lisesi arkadaşlarımızda da onu gördüm. Çok inanılmaz bir özveri, bir yılmama politikası, yani bir çelik gibi bir sabır var. Bu çok hoşuma gitti. Mesela bazen hatayla karşılaşılabiliyor. Benim bile aklıma gelmeyen bir çözüm hemen arkadaşlar bir çözüm buluyor. Bu çok önemli. Bu iş hayatımızda da gerçek hayatımızda da sürekli karşımıza gelecek. Yani her şey hazır, böyle yemek tarifi gibi işte hazır malzemeler şunlar karıştır bir yemek olur gibi olmuyor. Bazen hayatta beklenmedik sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Teknofest yarışmaları da size bunlara bir hazırlıktır, bir çalışmadır. Arkadaşlarımızın pes etmemesi gerekiyor. Mücadele etmeleri lazım. Sürekli yeni yollar, yeni çareler bulmaları lazım. Bu konuda dikkat etmeleriniz gerekiyor. Şimdi bu benim dışarıdan gördüğüm tecrübelerde. Burada mentörlerimiz ve sahada direkt iş yapan arkadaşlarımızın yaşamış olduğu tecrübeler de çok değerli bilgiler var. Yani bu videoyu sadece Teknofest'e katılan öğrenciler değil, aynı zamanda mentörlerimiz de olacağı için, öğretmenlerimiz de olacağı için onlar için de çok değerli bilgiler olacak. Özellikle Aziz Bey'in size anlatacağı bilgileri dikkatlice dinlemenizi tavsiye ederim. Buyurun Aziz Hocam.
Teşekkür ederim. Ee, öncelikle e, danışman öğretmenim ve mentor olarak e, görevli olan bu öğretmen arkadaşın başlıca en önemli görevi şu: e, takımı ayakta tutmak, onlara güven aşılamak ve takımı e, vermiş oldukları görevleri zamanında gelip gelmediklerini kontrol etmek. Ee, özellikle montaj e, aşamasında davet edildiğimizde e, ben şunu görmüştüm. Sahada e, sabahtan yaklaşık olarak e, akşam e, altıya kadar e, o sahada kullanmış olduğumuz elektronik e, aletler, e, bilgisayarlarımız güneş ışığına maruz kalıyor. E, bu yüzden de o e, elektronik aletleri korumamız gerekli. Ben kendim o montaj alanında o Bölümleri bir şekilde gölgelemeyi düşünüyorum. Ve e, tabii gölgelerken de aynı zamanda şunu yapmayı düşünüyorum. Roketimin e, planını, projemi, projesini o e, alana yansıtmak istiyorum. E, bu montaj alanındayken, roketi e, montajlarken hiçbir zaman gecikme yaşamayacak ve o alandaki hakem heyetinden de tam puan alacağımı düşünüyorum.
Öncelikle merhabalar. Biz Ö T R aşamasına daha geçmeden önce şartlanmaya özellikle bir hafta falan full şartlanmaya çalıştık. Çünkü şartlanmadaki en ufak bir şey bile yanlış yaparsak eleme riskimiz çok yüksek. O yüzden Ö T R aşamasında, genel olarak rapor aşamasında şartlanmaya uyumumuz çok önemli. Çünkü şartnamedeki bir şeye uymazsanız raporda eleniyorsunuz direkt. K T R'de de biz aynı sorunu yaşamıştık. K T R'de son aşamada test videolarını yayınlarken son bir saatimiz kala bizler te-, test videosunu yetiştirememiştik. Videonun böyle tam otuz saniyelik bir videoya ihtiyacımız vardı.
Öncelikle e, ben ticari ve iletişim alanında görev yaptım. İletişim alanında LoRa'lar veya herhangi bir iletişim modülünü kullanacağınız vakit onu çok fazla test etmeniz gerekiyor. Sürekli olarak e, veri göndermesini, veri hızlarını denetlemeniz gerekiyor. Veri hı- e, hızları için tercihim biraz yer istasyonuna çok daha fazla iletişim modülü koymanız. Bu şekilde hem daha hızlı bir iletişim sağlanabiliyor hem de herhangi bir tanesi kesilirse diğeri ondan etki görmüyor. Ben bu şekilde düşünüyorum.
Mehmet Hocam, siz hangi LoRa modülünü kullanmıştınız?
Yani E yirmi iki dokuz yüzde.
dokuz yüz T yirmi iki D modelini kullanmıştınız.
Evet. Gayet de memnun kalmıştım. Çok güzel bir şekilde çalışmıştık. Biz de iletişim konusunda herhangi bir sıkıntımız olmamıştı. Onun dışında alandaysa yani G P S modülleri ve aviyonik sistemlerin roketin içerisine yerleştirerek kontrol edilmesi, test edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü yani dışarıda çalışan bir şey roketin içerisindeki belki bir madde yüzünden iletişim gönderemeyecek, bir veri gönderme, bir aksaklık yaşanacak. Bu yüzden kesinlikle e, roketin içerisine koysunlar, o şekilde denesinler, testlerini o şekilde yapsınlar.
Gerek bana gerekse öğrencilerime katan en büyük şey e, gelecekte yapmak istedikleri meslekleri e, bu roket e, etkinliğine girerek e, yaptıklarını düşünüyorum öğrencilerimin. Yani mühendisliğin aslında e, kendilerinin hangi yönde nasıl geliştirebileceklerini bulduklarını düşünüyorum ve kendilerini bu roket yarışmasının etkinliğinin en büyük faydası bize bu oldu. E, evet, gerçekten çok önemli bir fayda.
Çok önemli bir fayda.
Artık mühendisliğin ne kadar önemli olduğunu öğrenmiş oldular. Ee, anne babalarının desteklerini alıyorlardı ama şimdi bilinçli olarak aldıklarını düşünüyorum. Bu bence çok büyük bir etkinlik oldu. Yani.
Hocam teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlarımızdan da varsa
E, Teknofest alanında gerçekten çok tecrübeli kişilerle tanıştık. Bu alanda roketteki eksiklerimizi öğrendik. Yani seneye neyi nasıl yapacağımızı ya da yapmayacağımızı öğrendik. Bu şekilde seneye daha iyi bir roket çıkaracağımıza inanıyorum.
İnşallah bu sene güzel şeyler bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar anlatacaklarımız bu kadar. Teknofest iki bin yirmi üçte arkadaşlarımızın katılıp güzel sonuçlar bekle alacaklarını ümit ediyoruz. Herkese bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.
Ben tekrardan hocalarımızın ve arkadaşlarımızın söylediklerini bir özet geçeyim sizlere. Ee, özellikle mentor Aziz hocamızın söylediği uyumlu bir ekip, moderatörün, mentörün en önemli görevi ekip ruhunu devam ettirebilmek, uyum sağlayabilmek. İşte bazen arkadaşlarımız da sorun yaşayabilir, bu sorunları çözebilmek, uyumlu kişileri seçebilmek. Bunlar çok önemli. Güneş sorunundan bahsetti Aziz Hoca. Çok güneşli ve sıcak bir yer. Bunun için siz kendinizi bir gölgelendirme, işte bir tente, bir şemsiye gibi bir sistem veyahut da vantilatör gibi bir soğutma sistemi de kendinizi ayarlamanız lazım. Orada çok sıcakta bunalıp insan çalışmakta zorlanabilir. Şema konusu çok önemli. Bir projenizi böyle büyük posterler gibi şemalarını hazırlayın. Çünkü orada kurulum ve montaj yapacaksınız. Bir hakem heyeti geldiğinde sunum yapacaksınız. Şemalar orada çok önemli olacak. Bunlar e, gitmeden önce kendinize hazırlayın. Kadir arkadaşımızın söylediği gibi şartnameyi su gibi bilmeniz lazım. Çok iyi hakim olmanız lazım. Hangi gün, hangi tarihte nelerin hazırlanmış olması, işte hangi dosyaların sisteme yüklenmiş olması konusunda tecrübeli olun. E, takvimleri kaçırmayın. Böyle mümkünse şartnamenin sonucu olarak bir takvim oluşturun. Bu takvimi de işte laboratuvarınıza, çalışma odanıza asın. Siz bilin ki bu, bu şu tarihte şu olacak, şu tarihte şu belgeleri yükleyeceğim, şu tarihte şu videoyu yükleyeceğim. Çünkü bu yarışma neticede ufak tefek raporlama hatalarıyla da elenebiliyorsunuz. Bunlara dikkat edin. Mehmet arkadaşımız da işte G P S ile alakalı tecrübelerini anlattı. O, onlar mesela şöyle bir sıkıntı yaşamışlardı. Oda içerisinde test yapıyorlardı. Olmuyordu. G P S modülleri biliyorsunuz dışarıda çalışıyor. Bu yüzden G P S modüllerinde mümkün mertebe dışarıda çalışmaya çalışın. Yazılımları bol bol test edin. Her türlü şartlarda olasılıkları değerlendirin. Mesafeyi test edin. Bir araçla vesaire genelde test ediyorsunuz. Faydalı yük testini yapmaya çalışın. Yüksek bir bina üzerinden belki e, roketinizin e, faydalı yük testini yapabilirsiniz. Bunları çalışın. Bizim anlatacaklarımız bu kadar. Evet, arkadaşlarımızın tecrübelerini aldık. Sizler de bu sene iki bin yirmi üçte dolu dizgin hazırlanıp başarılar elde etmenizi umuyoruz. Bu sene üç tane yarış olacak diye duydum. üç ilde yarış yapılacak. Ee, ayrıca katılımcı sayısı da çok fazla tutulacak ve erkene alınıyor. Sanırım Mart ayı gibi başlayacak. O yüzden dikkatli olun. Ee, ürün temini olarak da shop nokta fixaj mağazamızı açtık. En uygun bir şekilde komisyonsuz, işte pazar yerlerine komisyon vermeden en uygun bir şekilde bu shop nokta fixaj mağazamızdan alışveriş yapabilirsiniz. Burada mümkün mertebe ben böyle kolayca ürünleri bulabileceğiniz haliyle hazırladım sizlere. Ee, ürünleri burada en uygun bir şekilde yurt içi kargoyla ve faturalı bir şekilde temin edebilirsiniz. Ayrıca canlı desteğimiz, işte soru cevap, ücretsiz desteklerimiz de kendi sattığımız ürünler için bulunmaktadır.
E, sitemiz üzerine alışveriş yapıp bizlere destek verirseniz, olumlu yorumlarınızla desteklerseniz çok memnun oluruz. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iki bin yirmi üçte Teknofest'te başarılar dilerim.